Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu oyunun adını unuttum. Ama bu arada arkadaşlar şey videoları gelecek. Yani babam bana yakın zamanda GoPro alacak arkadaşlar. O da sokakta bisiklet videoları gelecek arkadaşlar. Yani bunun için abone de olun ama. Yakın zaman ben bu oyunun mantığını anlamıyorum. Zaten oynayamıyorum da bu yüzden. Arkadaşlar bu oyunu pek oynayamadığım için ama kendimi geliştirmeye çalışacağım. Sırf videosunu çekebileyim diye. Normalde gerçekten ben bu oyunu oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada yine arkadan ses gelebilir. Babam değil saz çalıyor. Evet, bitti. İlk defa oyunu bitirdim. Tamam, en azından onu bari yapmışız. Geçtik mi? Bana bunu söyle. Geçtik mi? Alright diyor vallahi, geçmiş geçmemişiz. Bir de buna değişik hareketler yapıyor bazı. Bence GoPro'yu. Aa, aa.
Arkadaşlar bakın bir tane bisiklet bir tane oyunu var. <laughs> Arkadaşlar ben onu açıp geliyorum. Bu oyundan da çıkayım. Evet arkadaşlar, buydu işte. Bu arada benim tablet bu yüzden şey oluyormuş. Fazla video varmış Mobizen'den. Onları sildim, öyle bir rahatladı ki tablet. Evet. Girmeyi planlıyor musun acaba? Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu arada bugün az video geldi biliyorum. Ama işte elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar, ne yapayım. Bir şey diyeceğim. Gerekirse babama yalvarırım ama o GoPro'yu yarın aldırabilirim. Asya ile Duru'ya bir şey aldı kardeşlerim yani. Ve o gün ben sinirlendim bana almadı diye. Tamam cumartesi günü sana alayım dedi. Bir şeyler gidelim beraber dedi. Ama almadı. Demek ki GoPro'yu yarın aldırabilirim. Yani olabilir belki. Neden olmasın? Hiçbir fikrim yok oyun hakkında. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Pek olmayacak bir şey söylüyorum ama en sevdiğim motorları bir şey yapsanıza, yazsanıza yorumlara. Ben Yamaha seviyorum. Bunun freni bu. Oo. Ben nasıl şerit değiştireceğim? Bir dakika oğlum. Heh. Ben böyle seviyorum be ya. Ben Yamaha seviyorum arkadaşlar motor olarak. Oo, çok keskin manevra yapıyor yalnız. Biraz sıkıntı edebilir mi bize ya? Ben hangisiyim onu bile bilmiyorum. Demek ki şuyum, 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 şuyum. Şuyum, şuyum, şuyum. Evet, ne yapacağım? Heh, tam parayı alıp gideceğiz. Next.
Bundan sonra bir Traffic Rider videosu daha gelir arkadaşlar. Bugün hem de. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, demiş miydim lan daha önce? Artık şey bitti, şey serisi. İlk kazaklar. Önde kaldırdık. Hangisi benim oğlum? Hangisi benim? Onu da bilmiyorum. Garaj diyor. Bu video 10 dakika olur ya. Kısa olur. Heh, benim şu sarı arabayı seviyorum. Ay sarı motoru seviyorum ben. Bu ne? Ay no diyor. Thank you. Arkadaşlar bu video 9 dakika, video 9 dakika olsun, tamam mı? Yeni araba, yeni motorumu göstereyim. Şimdi profil nerede benim? Profilimi nerede çektim? Profil. Evet. Arkadaşlar bana yorumlarda şey yazar mısınız? Bu kanalı ben çok merak ediyorum. Sevenlerinden biri var mı? Gerçekten. Var mı arkadaşlar? Bana yorumlara yazın. Lan gel. Oo, motorum şekil çekil. Manevrası çok kötü. Anladın mı? Oha.
Çüş ya. Ben geliyorum. Şöyle ön kaldırma keyfisi. Ah. O motosikletim çok oldu. Bir dursaydın kardeş. Bir dursaydın, halimi hatırımı sorsaydın. Tamam. Anladım. Çok ayıp yapıyorsunuz ya. Of. Arkadaşlar video burada bitsin. Görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.